Selamlar YouTube. Ben Nida. Tanıştığıma memnun oldum sizinle. Bu sene YKS 2024'de hazırlanan 3,5 milyon kişiden biri de benim. Mezuna kalmadım. 12. sınıfım ilk senem yani. Daha çaylağız diyebilirim. Çalışıyorum, çalışma düzenlerimi öğrenmeye çalışıyorum. Şu anda zaten yaz aylarındayız. Bu kanalı hem YKS günlüklerimi çekmek hem de yıl sonunda geri döndüğümde neler yapmışım, neler yapamamışımı görmek için açıyorum. Belki ilerleriz, belki güzel şeyler olur. Bu yolda ilerlemek istiyor muyum bilmiyorum ama sadece dediğim gibi bu şeyleri kayıt altında tutmak istediğim için böyle bir fikir geldi aklıma. Hani herkes açıyor YouTube kanalı, ben de bir deneyeyim, ne kaybedebilirim ki dedim. Bu şekilde gelişti. Bu kısa bir video olacak. Sizinle tanışmak istedim. O yüzden paylaştığım bir video. Çalışmalarımızı birlikte devam ettireceğiz yani. Belki farklı şeyler de deneriz. Aklıma fikir gelirse onları uygularım ders konusunda. Çok düzenli bir şekilde video atabilir miyim bilmiyorum. Çünkü editlemesi falan var ya videoların. Hani ne kadar vakit ayırabilirim, sonuç olarak sınava çalışacağım. Ama ayırabilen insanlar varsa benim de ayırabileceğimi düşünüyorum ki zaten hayatımın %100'ü çalışarak değil geçmiyor yani. Bir kısmında da dinleneceğim vakitlerde videolar editleyebilirim mesela. Böyle düşündüm. Otobüs geçiyor. Belki de bu videoyu baktım beğenirsem editlemeden atarım. Çünkü samimi olmasını istiyorum ilk videonun. Böyle sizinle tanışmak açısından. Başka ne diyebilirim? Yani beni takip ederseniz memnun olurum. YKS 2024 günlüklerimi paylaşacağım bu kanalda dediğim gibi. Farklı vloglar da yapabilirim belki ama şöyle bir şey, dışarıda kamerayı elime almaya, çekim yapmaya utanacağımı düşünüyorum ilk zamanlarda. Bu yüzden belki daha yavaş gelebilir, vloglar gelmeyebilir sadece. Çalışma günlükleri olur. Birlikte kütüphaneye gideriz. Daha önce kütüphaneye gitmedim çünkü dershaneye gidiyorum. Dershanenin kütüphanesinde çalışıyorum ama belki normal kütüphaneye de gideriz sizinle birlikte. Yani gezi, üniversite gezileri çekebilirim yaz aylarında, yani seneye yaz bu zamanlar, umarım seneye bu zamanlar üniversiteye kayıt olmuş oluruz ve oraya gezeriz birlikte. Yani İstanbul'a gideceğiz bu sene okulla birlikte ama sanırım orada kamera açmaya biraz utanabilirim. Hani selam YouTube ne yapıyorsunuz falan gibisinden konuşmaya biraz utanabilirim. O yüzden biraz fazla boş yaptım sanırım. Benden bu kadar bugünlük. Teşekkür ederim. Nidas kanalını takip etmeyi unutmayın. Ve videomu like atarsanız çok mutlu olurum. YouTuber'lığımız da buradan geçmiş olsun. Hadi görüşürüz size.